Hmm. Karşı.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Aynen aynen. Şöyle bakarmış gibi ya.
Bir şekilde değil.
Ülkü hocam sen de geç. Ben ama Evet.
Güzel iş.
Bugünkü workshopumuzda sabun yapımını anlatacağım sizlere. Keçe işlerimiz, e, yün keçelerle çalışmalarımız oluyor. Renkli renkli yünleri temin ettikten sonra tasarım. İçerisinde sabun küçüldükçe keçe de bir noktaya kadar küçülüyor. Sonrasından da maskot yapabiliyorsunuz içeri sabun bittikten sonra. Veya başka hangi amaçla kullanabilirsiniz? E, havlu çekmecenize koyabilirsiniz. Dolapta dediğim form veriyoruz. Yine e, yüzde yüz el yapımı ve şey geri dönüşüm mantığında. Bu şekilde sabunlar kaplıyoruz aynen. Rendeli. Aldığımız renkli keçeyi, yün keçeyi iğneyle, iğneyle bu şekilde kalp formunu verebiliyoruz. Yani şu keçenin bu şekilden bu şekilde gelip maskot olması için sizin ufacık e, çalışmalarınız ve hayal gücünüze göre e, değişebiliyor. Hatta üç boyutlu çalışmalar yapabiliriz bu şekilde. Keçemizi istediğimiz formda kesip yan dikişlerini yapıp üzerine bu şekilde çalışabiliyoruz. Bunlar da yine telefonluk, gözlük, e, çanta, anahtarlık, her şekilde e, cep telefonluk bu şekilde kullanabiliyoruz. Çok
Şey yapıyor da benim kafam değil de.
Tabii ki, tabii ki yapabiliyoruz. Tabii ki. Aynen. İpi orada da. Yapabiliyoruz. Şu an mesela o bir kısmı. Şekilde işlerimiz kod var.
Değil mi?
Çabuk örüyor. Evet, çabuk sekiz numarada. Ben e, herhalde iki üç günde bitirdim.
Efsane ya.
Salıncak yapayım bir tane küçük.
Nerede seyredeceğiz seni? Bilmiyorum. Hanımlar fotoğraf çekecekmişiz dışarıda hep beraber.
Kursiyerlerin gerçekten çok büyük ilgisi var. Büyükşehir Belediye'mizin e, düzenlediği bu etkinlikler gerçekten insanlara çok faydalı oluyor. E, hem böyle kafalarını dağıtıyorlar, hem böyle arkadaş arkadaşlık ediniyorlar. Yani harika işler çıkıyor.
Kadınlara yönelik etkinliklerimiz oluyor. Bir araya geliyoruz. Çok güzel vakitler geçiriyoruz. Birbirimizin becerilerinden, fikirlerinden faydalanabiliyoruz. Ee, bir şeyleri meydana çıkartmak kadınları çok daha mutlu ediyor. Ve artık hayat şartları çok şey olduğu için, pahalı olduğu için belediyemiz böyle kurslar açması veya etkinlikler yapması kadınlara dayanık Ee, bize daha güven veriyor.
Parada kazanmaktan daha çok beğeni görmeyle daha çok mutluluk veriyor onlara. Böyle bir dönüş oluyor, motivasyon oluyor onlar için. Kapımız herkese açık. Ee, olması gereken zamanda burada eğitimlerimize katılabilirler. Kapımız açık. Bize bu imkanı verdiği için e, Büyükşehir Belediyesi'ne e, teşekkür ediyoruz.
Yani kadınlar için bilmiyorum, bu süper bir hareket. Gidip gelene, işini yapana biz memnunuz. Günümüzü değerlendirdik, yazımızı. İnşallah şimdiden sonra da günümüz iyi olur. Hocalarımızı çok sevdik. Hocalarımız çok iyi.
Cep harçlığımız çıkıyor. İhtiyaçlarımızı ufak tefek karşılayabilecek kadar güzel oluyor. Aileye, ailemize destek oluyoruz ekonomik açıdan, evde çalışarak.
Hem eğleniyoruz, hem öğreniyoruz, hem de e, ekonomik açıdan destek sağlıyoruz. Mersinli kadınlara sesleniyorum. Bence gelsinler, denesinler. Geldikleri zaman zaten vazgeçemiyorlar. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş şeyler yapıyor kadın ve çocuklar için.
Biz çok severek geliyoruz, çok istekli geliyoruz. Hocalarımızla birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz. Dört duvar arasında kalan kadınların böyle çıkarak kendilerini gerçekleştirebilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir ortam yaratıyor. O açıdan çok önemsiyorum.
Güle güle.